Şey gibi, karate judo şeyden insanlar gibi böyle mücahit. Maide 44. Ben ders okuyoruz, Maide 44. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Baktım adamda şey yok. İkna kabiliyeti yok değil mi? İlzam edeyim. Dedim Allah'ın hükmü Kur'an'ın 6666 ayeti var. Kur'an'ın 6666 ayeti içerisinde ahkamla ilgili ayetler %1. Diğerine itikat, iman, muamelat, ahlak, <coughs> ibadet, değil mi? Ve marifet. Kur'an'ın hükümlerinden birisi nedir? Mesela gıybet. Allah gıybeti yasaklıyor mu? Yasaklıyor. Bak bir başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki gözlerinizi haramdan muhafaza ediniz. Bu da Allah'ın hükmü mü? Hükmü. Şimdi oturup konuşurken bir anda gıybet ettim. Bu adam tesbih getirdi bana, getirdim getirmedim. Getirmedi. Gıybet etti mi? İnsan bir arada ağzı kayabilir mi? Ha. Gençtir. Ahir zamandır. Sokakta gözü kaydı. Şimdi bu adam ne oldu? Allah'ın hükmüyle onun şeyine göre
Kafir olmuş.
ya kafir oldu. Tövbe estağfurullah. Haşa. Böyle yaptığın zaman dünyada Müslüman kalır mı?
Olmaz.
<laughs> Müslüman kalmaz ya.
Dine falan.
Ya o İslamiyet'i ne kadar daraltıyor, kafaya bak ya. Böyle mantığa bak. Daralt, daralt, daralt. Peygamberlerden başka kimse kalmaz. Zaten peygamberleri de Allah göndermiş. Daha peygamber niye gelsin ki? Peygamberin dışında Müslüman yok. <laughs> Daha peygamber niye gelsin yani?
Esprisi kalmadı.
Esprisi de kalmaz. Bunu. Ya. Baktım anlayış yok dedim. Bu sefer dedim sıkıştıracağım. Dedim söyle bakalım. Şimdi ona göre bir insan Allah'ın hükmüyle hükmetmese ne oluyor?
Kafir oldu.
Kafir oluyor. Dedim söyle bakalım. Sen şimdiye kadar hiç günah işledin mi? Durdu. Şimdi işledim dese <laughs> ya ona göre ne olacak? Ya kafir olacak. Söyle bakalım lan. Sertleş. Söyle bakalım lan dedi. Durdu. Dedi işlemedim. <laughs>
Yalan da söylüyor.
Daha üzerine gidip ezmek istemedim. Diyecektim ki hiç işlemedimse abu yalan işledin. Allah senin akıbetini muhafaza etsin hadi.
Ya. Allah.
İlâ cehennemi zümera hadi. Ya. Ya.
Peki, bitir bakalım.
Evet, sünnet-i seniye ile muvazene yapılmazdan evvel hemen meşhudatına itimat eden işrakiyün ile mutasavvifin eserlerini teemmül eden zatlar bu söylediğime hak verir, bila tereddüt kabul ederler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.